Genel itibariyle hangi ülkelerden yabancı öğrenciler bize geliyor?
Şimdi genel olarak 120 ülke, geçen seneki rakamı söylüyorum, 120 ülke, bu senenin şeyi devam ediyor.
Evet.
19 Mayıs Üniversitesi ülke kotası uyguluyor. %10'luk bir ülke kotası. Dolayısıyla işte şu ülkenin çocuğu fazla diyecek bir durum yok.
Anladım.
Yıllık olarak olabileceği herhangi bir ülke, bu burnumuzun dibindeki İran olabilir, Suriye, Irak olabilir, Azerbaycan, Türkmenistan ve benzeri bütün ülkelerin gidebileceği en üst nokta %10'dur. %10 kotası bir sınıf, bir dönem açısından. Bizim bu uluslararasılaşmayı güçlendirmek açısından, katkı değerini yükseltmek açısından uyguladığımız ikinci bir politika oldu. Ülke birincilerine kontenjan sağladık. Bu tespit edilmesi, ispatlanması durumunda farklı ülkelerden birincilere katkı sağladık. Bu aslında o ülkenin parlak zihinlerini Türkiye'de eğitmek ve Türkiye'den gittikten sonra Türkiye'nin kültür elçisi olarak veya ticaret elçisi olarak gittiği bölgede bir misyon üstlenmesini sağlamaktı. Bu çok da etkili oldu. Biz bundan ciddi anlamda sonuç da aldık. Şunun için bunu vurgulamak istiyorum. Bu sene bizim Ticaret ve Sanayi Odası'yla yaptığımız ortak bir çalışma var. OKA, Ticaret ve Sanayi Odası ve üniversite, OMÜ olarak toplamda 200 kadar yabancı öğrenciyi burada üreten insanların işte ticaretine katkı sağlayacak, rehberlik yapacak, mütercimlik yapacak bir eğitime tabi tuttuk.
Çok güzelmiş hocam.
Bu aslında tam olarak bu bölgede üretilen, Samsun'da, özellikle Samsun'da üretilen ürünlerin pazara çıkmasını kolaylaştıran bir şey. Bir diğeri de üreticinin, buradaki yatırımcının işini kolaylaştıran bir şey. Çünkü tersine bir mühendislik burada öngörülüyor. O bölgeyle alakalı biz kendi öğrencilerimizden o bölgenin tüketim kültürüyle alakalı, ihtiyacıyla alakalı ve benzeri veriyi toplamak suretiyle buradaki yatırımcıya bunu sunuyoruz.
Evet.